yirmi sekiz metrekare prefabrik yaşam evimiz bitmiştir. Evimiz A çatılı. İçine de bakalım. Dış kapımız çelik kapı. İçeri girdiğimizde sağ tarafta Amerikan mutfağı var. Öyle dolabı. Pencerelerinin korneşleri bu şekilde. Korkulukları, sineklikleri hepsi mevcut. Evimizin elektrik ve su tesisatı çekili. Banyomuza bakalım. Tuvalet banyomuz. Burada Hilton lavabosu var. Duşakabini böyle. Klozet var bir tane de. Hemen sol tarafta da bir tane odası var. Bu şekilde gayet geniş. Bir yatak ve bir dolap sığar. Evimiz bitti. Sahibini bekliyor. Alageyik Prefabrik'e ulaşın.